Herkese yeni bir videodan selamlar, ben Deha. Bugün meşhur SeeOk mezarlık destesiyle büyük mücadelede kazanmaya çalışacağız. Bu arada hayatımda mezarlık kartını aktif olarak hiç ama hiç oynamadım. Hatta hiç yükseltmedim de, 11 seviyede duruyor. Deste bu şekilde, havan ve mezarlık ikilisi. Küçük Prens destekli bir deste. Zaten Küçük Prens sevdiğimiz bir kart. O zaman hemen ilk maçımıza geçelim. Rakibimize bol şans dileyerek başlayalım. İskeletlerin evrimi olduğu için baştan şöyle bir salsak fena olmaz. Şuradan hemen küçük prensimizi salalım. Oo, sanırım aynı desteği oynuyoruz rakiple. Çok agresif başladı ve sanırım aynı desteği oynuyoruz. SeeOk destesini oynayan bir tek ben değilim sanırım. Hadi be. Hadi be. Çok güzel hasar verdik şu an havanla. Şuraya hemen şövalyemizi atalım. Rakipten hamle bekleyelim.
Just sharpening my knife.
Şöyle bir iskelet atsam. Dikkatini çeker miyiz? Çekeriz ama yetmez. Biz de mezarlık atalım. Bakalım rakip ne yapabilecek. Şöyle bir zehir de atalım. Aynı desteği oynuyoruz ama ha, yok, aynı desteği oynamıyoruz çünkü rakibin okları var. Şuradan bir küçük prensimizi atalım.
What up? Future King over here.
Bir şövalyemizi atalım. Hasar yemek istemiyorum. Arkasından da bir havanımızı atalım. Hemen yeteneğimizi aktif edelim diyecektim. Varilimizi atalım biz de. Tam zamanında. Anka'yı alamadık ama olsun. Yumurtası düştüğü zaman atmam gerekiyordu. Çünkü hasar yiyecek bu sayede Ankam. Şuraya hemen iskeletlerimizi atalım. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Çok fazla hasar yedik. Zehri biraz yukarıya attım.
Future King over here.
Havan atmamız gerekiyor.
Warned you.
Şöyle zehir atmam lazım şu an buraya. Rakip çok çabuk döndürdü çünkü. İyi ki zehir atmışız. Şu an biz önde görünüyoruz ama rakibin dondurması olduğu için çok dikkatli oynamamız lazım. Çok güzel. Ankamızı atalım şuraya. Evet, barbarımızı atalım. Şu an çok fazla hasar yedik. Bu sefer şöyle yapacağım. Şuradan mezarlık atacağım. Hemen zehrimizi atalım. Havanımızı da güzel çalıştırdık bu arada. Hiç, hiç acımayalım şu an. Diyecektim zaten kazandık. <laughs> Yes! İlk maçımızı aldık. Deste güzelmiş bu arada ama rakibin destesi de çok güzel. Tabii okları kullanacak bir kartımız olmadığı için pek okları işlevsiz kaldı orada. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Deste çok hoşuma gitti bu arada. Küçük Prens'in olduğu bütün desteler çok güzel. Çok hoşuma gidiyor ya. Şimdi biraz önceki maçın sevincini sakinleştirelim hemen kendimizi. Şöyle bir anka kuşu atalım. Bakalım rakip şövalye ile başladı. Ne destesi acaba diye düşünüyorum ama şövalye, milyon tane deste tipi var şövalyenin olduğu. Biz Küçük Prens'i de mi atmak zorundayız? Evet.
Kneel, numbskulls.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Zehir öldürüyor muydu bizim Küçük Prensimizi? Öldürmüyorsaydı havan atabilirdim ama bir kart at artık. İksirimiz boşa gidiyor. Rakip zehirle hasar vurdu bize. Şöyle bir iskelet atalım. Ben havanı atacağım ya. Boşa atacağım şu an. Evet. Evet. O da mezarlık destesi oynuyor sanırım. Benim buradan Küçük Prens'i salmam lazım.
Kneel, numbskulls.
Of, çok güzel oldu. Çok harika oldu şu an. Gelmeden attım şövalyeyi ya. Olsun. Sol tarafa çok güzel hasar veriyoruz. Harika hasar verdim şu an sol tarafa. İskeletlerle savunabilirim. Eğer mezarlığı varsa yanarız.
Şöyle varili gör. Şövalye varili gör. Ölmüyorsun sen ya. Anka'ya atmasak olurduk. Keşke Anka'ya atmasaydık. Olsun ama en azından dikkatini oraya verdi şimdi. Şöyle bir küçük prens atalım ki zehrimizi bizim üzerimize versin. Zehir at. Atmadı zehir. Hemen mezarlık atacağım. Şöyle de zehir denk getiremedik ona ama. Çok güzel aldık şu an. Şuradan şövalye atarsam dikkatini çekeceğim. Hadi be küçük prens dayan. Hemen zehiri atalım. Atalım mezarlığına. Şuradan iskelet iskelet iskelet. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Sanırım olmadı. Savunamadım. Şuradan bir anka kuşunu salalım. Rakip çok fena geliyor şu an. Şöyle bir mezarlık yaparsak. Atıcısı var tabi. Çok güzel hasar vurduk yalnız. Harika hasar vurduk. Zehirimizin gelmesi gerekiyor şu an. Yoksa kaybederiz. Zehir, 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 zehir. Hadi, hadi zehir. Çok güzel. Şimdi bir sonraki zehri oraya kullanmam gerekiyor. Hatta mezarlık atsam atıcısını atar bu sefer. Biz bence şuradan küçük prensi atalım. Şu atıcının arkasına iskeletimizi atalım. Şuradan anka kuşunu atalım. Kazanacağız derken kaybetmeyelim. Zehri yine buraya kullanmak zorunda kaldım. Atıcısı var biliyorum ama. Şuradan anka kuşunu sal. Mezarlığı da sal. Şöyle zehrimizi de salalım. Bu maçımızı da aldık. Ya bu deste çok güzel. Harika bir deste. Abi şaka mı bu? Yalnız üst üste mezarlık destesi geldi. Bir önceki rakibin destesi de mezarlıktı. Rakibimiz Türk sanırım. Koray diye bir ismi var. Koray ise muhtemelen Türktür. Bol şans. Bol şans diyelim kardeşimize. Oo kardeşim çok agresif geldin.
What up? Future King over here.
Şimdi şövalyeye vuracak Casper. Şuradan hemen zehrimizi çakalım. Yetişir mi acaba? Vurma bize. Vuracak ya. Aa, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Küçük Prens hayatta hala. Eyvah eyvah, sanırım şey destesi var. Kraliyet Devi. Kraliyet Devi destesi var sanırım. Aslında şu an bir iki iksirimiz olsaydı çok güzel olurdu. Hemen şövalye atacağım önüne. Ya da barbarları da atabilirim. Eyvah. Hiç hayal etmemiştim böyle bir şey olacağını. Çok fevri davrandık. Şöyle barbarları... Hadi, hadi küçük prens. Hadi bir kere vursun ya, yeter. Oh, en azından bir kere vurdu. Şimdi büyücüsü olduğu için çok güzel. Çok güzel. İlla vuracak şu an. Kötü oldu şu an bu ya. Biz hala saldıramadık. Şöyle. Bu evrimli büyücüsü gitsin. Evrimli büyücüsü gittikten sonra şimdi mezarlık zamanı diyecektim. Nasıl mezarlık atalım biz bu haldeyken? Aslında tam zamanı. At gitsin. Şöyle zehri de verelim. Biz ne yapacağız ya? Şuraya bir iskeletleri atalım. Hadi be küçük prens. Evet. Havan. Mezarlık. Zehirimizi de salalım şuraya.
What up? Future King over here.
Çok güzel. Gitti. Küçük prensimizi yedi. Şöyle zehrimizi de salarsak.
Bold and bashful.
Hayır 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 ya. Hayır ya. Ya hep küçük prensi ilk attığımızda oldu bu iş ya. Bizim hatamız bu maçı kaybetmemiz. Bir önceki maçta yaptığım hata neydi? Nelere daha çok dikkat etmem gerekiyor? Onları söylerseniz kendimi düzeltebilirim belki. Yani bir de mezarlığı ilk defa oynuyorum. Öyle aktif olarak oynadığım bir deste değil. Şimdi çok hızlı kraliyet deviyle başladı. Klasik kraliyet devi destesi sanırım. Şöyle iskeleti salalım. Diyecektim gitti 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 gitti. Şuradan havanımızı atalım. Küçük prens hazır edeyim diyeceğim. Eyvah. Yumurtayı çekti ya. Balıkçı yumurtayı çekti. Yumurtayı ne yapacaksın kardeş?
You asked for it.
Hoppa! Küçük prens ayakta. Hala sağlam. O bayağı zorlayıcı bir deste yalnız. Yani öyle kolay da bir deste değil şu an. Oh, çok güzel hasar vurduk. Mezarlık atsam nasıl olur şu an? Dur bir dakika. Barbarlara gel. Büyücüsü var biliyorum ama. Of, harika hasar vuruyoruz şu an. Hemen zehri de yedirelim. Eyvah. Çok güzel. O yalnız buna atılmaz. Evrimli şövalyeye bu atılmaz yalnız. Haberin olsun kardeşim. Ben olsam atmazdım çünkü.
What up? Future King over here.
Eyvah eyvah. Evrimliymiş bir de.
Evrimli iskeletler var ama küçük yedik. Şuradan bir şövalye atalım. Küçük küçük prensi korumamız lazım. Şuradan bir zehrimizi çakalım. 30 saniye kaldı zaten. Çok güzel. Şöyle havanımızı artık korusun bizi havanımız. Şuraya da boş bir zehir çakalım. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir önceki maçtaki kaybetmemin sebebi sizce neydi? Neye daha çok dikkat etmem gerekiyor? PK geldiği için biraz afalladım ama olsun, o da güzel bir maçtı. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim tekrardan. Beğeni atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın efendim.